Ulu bir adamın kılıcı.
Aslında bir ahmağın kılıcı.
Bir zamanlar soylu bir kraldı. Ta ki keder aklını ele geçirinceye kadar. Nihayetinde canlarımızı alan onun kılıcı değildi.
Senin şüphen ve sadakatsizliğin çok mu farklıydı? Krallık yok oldu. Görkem kalmadı. Sadece soğuk var. Işık söndü. Hükmümü asla kabul etmedin Kalista. Şimdi kaderinle yüzleş. Ah! Ayağa kalk ölüm. Seni fetheden krala selam dur.
Kendini ölümün kollarına bırak.
Aşkın olmadığı bir dünyada ölümün anlamı yok. Şimdi itaat et. İleri! Beni güzellikten mahrum bırakan bu dünya yıkılmayı hak ediyor. Aşkımı tekrar bulacağım. Senin ne önemin var? <laughs> Tüm canlılar hizmet edecek. Artık beni kimse, kimse tutamaz. Aşkımla aramıza kimse giremez. Gölge adalar sadece başlangıçtır. Yaşayan herkes ölecek veya teslim olacak. Hiçbirinin önemi yok. Onu mutlaka tekrar göreceğim. Sis her şeyi yutacak. Zafere ulaşmam an meselesi. Hiçbir kuvvet beni durduramaz. Kara sis her şeyi tüketecek. Tüm dünyayı yıkarım. Hiçbir gaddarlıktan kaçınmam. Onun için her şeyi yaparım. Bir hayalet olsa olsa insanın doyumsuz bir gölgesidir.
Onsuz bir hayat istemem. Krallık istemem. Neden böyle yapıyorsun Isolde? Yüzünü benden saklama. Isolde benim her şeyimdi. O öldüğünde Viego da öldü ve mahvolmuş kral doğdu.
Kralım, Bilgewater'ın fanileri kraliçemize saldırmışlar. Ellerinde acı çekiyor. Hemen gitmelisiniz.
Onun için ölüme bin kere daha katlanırım. Beni aldatıyorsan seni bitmez acılara mahkum ederim. Benim hikayem bu dünyanın yıkılışı olacak. Özür dilerim kraliçem.